Ölen kişinin ardından çocukları veya eşi ona faydalı olabilecek bir amel işleyebilirler mi? Bıraktığı malla hayır yapmak gibi.
Şimdi Allahü Teala diyor ki ve estağfirullah şey Necim suresi otuz beşinci ayet miydi? Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Kişinin kendi emeğiyle yaptığı dışındaki kendinin değildir. Başkası sevap işlediyse o sevap onundur, senin değil.
otuz dokuzuncu ayet.
otuz dokuzuncu ayet, elli üçüncü sure otuz dokuzuncu ayet. Sadece senin lehine dua edebilir. Ya Rabbi beni affet, annemi babamı affet, bütün müminleri affet. Her namazda yaptığımız dua gibi. Yoksa siz hayır hasenat yaparsanız bunun sevabı size ait olur. Şimdi şu şeyi e, tam bununla alakalı değil ama birazcık hatırlatan bir husus var. beş yüz elli dördüncü sayfayı açarsanız lütfen. <clears throat> Orada onuncu ayet. Bakın Allah ne diyor burada? Ve enfiku mimma razaknakum min kabli en ye'ti ahadakumul maut. Size rızık olarak verdi. Rızık dendiği zaman bütün mallar, evlat, yani her şeye girer. Kişinin yararlandığı her şeye girer. Tabi burada infak kelimesine şeyle beraber olduğu zaman mal mülk söz konusudur. Ve enfiku mimma razaknakum. Size rızık olarak verdiğimden harcayın. Ne zaman? Min kabli en ye'tiye ahadakumul mevtu. Sizden birine ölüm gelmeden önce. Demek ne zamana kadar harcamak lazımmış? Ölüm gelmeden. Biraz canın yanacak. Ölene kadar benim, geçen hafta anlattım ya. Kim, kimseye bir şey yok ha. Hanım ölene kadar da ha. E güzel de zaten ikiniz de öldükten sonra bu malın sizinle bir alakası yok ki, bağışlasan ne olur, bağışlamasan ne olur. Münafıkun suresi altmış üçüncü sure onuncu ayet. <clears throat> Diyor ki ve enfiku mimma razaknakum, size rızık olarak verdiğim şeyden harcayın. Min kabli en ye'tiye ahadekumul mevtu, sizden birine ölüm gelmeden. Ölüm gelmeden harcayacağız. Şimdi infak nedir? Bir kere malı elden çıkaracaksın.
Ve başkasına da geçecek. Hani nafak tüneldir. Tünelden biri bir şey geçti mi öbür tarafın olur. Öbür tarafa geçmiş olur değil mi? İnfak senden çıkıp başkasına gidecek bir kere. Size rızık olarak verdiğimden size ölüm gelmeden önce harcayın. Canınız bir yansın. Feyekule Rabbi. Ölüm gelmeden harcarsa ölünce kişi şöyledir. Bu Müslüman bir insan. Ölmüş, harcamamış. Yapacağım, edeceğim demiş, ölmüş gitmiş. Feyekule o zaman şöyledir. Rabbi, Ya Rabbi, levla ahharteni ila ecelin garib. Ya bana biraz bir beş dakika daha müsaade etsen. Öldükten sonra bunu söylüyor. Söyleyen kim? Ruh söylüyor, ruh. Ya biraz daha müsaade et ya Rabbi, ne olur? Fe as-saddaka. Tasadduk edeyim, sadaka vereyim, hayır hasenat yapayım. Ve ekum mines salihin, iyilerden olayım. Niye? Kötü durumda olduğunu anlamış. Bakın işte bu da bir kabir azabı işte. Allah ne diyor? وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ اَجَلُهَا. Eceli geldiği zaman Allah hiç kimseyi geriye bırakacak değildir. Bitti. Onu daha şimdiye kadar düşünmeliydin. Bak ben dedim, ölüm gelmeden yapın bunu. Elinizden çıkarın. Şimdi mesela anlaşıldı mı? Vallahu habirun bima ta'melun. Ne yaparsanız yapın Allah'ın ondan haberi vardır. Allah'tan gizli bir iş yapamazsınız. Evet.
Ve nektubu ma kaddamu ve atharahum kendi eser olması gerekiyor.
Bir daha şey yapar mısın?
Ve nektubu ma kaddamu ve atharahum.
Ha. Şeyde Yasin suresinde şimdi Enes Hoca hatırlattı.
İnna nahnu nuhyil mevta Yasin suresi.
İnna nahnu nuhyil mevta. Öle, ölüleri diriltecek olan, tekrar hayat verecek olan biziz. Ve nektubu, yazıyoruz. Ma kaddemu, ne yapmışlar? Ve atharahum, hangi e, şey yapmış, e, eserleri bırakmışlar? Yaptıklarını ve bıraktıkları etkileri yazıyoruz.
Kendisi bırakması gerekiyor.
Kendisinin yapması gerekecek. Başkasının değil. Kendimiz yapacağız. Hayallere kapılmayalım. Evet.